Bugün ispat yöntemlerinden tümevarım yöntemini bir örnek üzerinden anlatacağım. Örneğimiz sıfırdan n'e kadar olan tam sayıların toplamının n artı 1'e eşit olduğunu, bunu tümevarım yöntemiyle ispat edelim. Şimdi böyle olduğunu biliyoruz. N eşittir 1 için bu birinci adımımız. Birinci adımda n eşittir 1 için yani koyabileceğimiz küçük bir değer koyup olup olmadığını gözlemleyeceğiz. 0 artı 1 eşittir 1 çarpı 1 artı 1 bölü 2'dir. Peki bu eşit midir? 1 eşittir 2 bölü 2'den, evet, sağlar doğrudur. Şimdi ikinci adımımıza geçtiğimiz zaman ikinci adımda ise bunun, yani şu en başta yazdığımızın böyle doğru olduğunu kabul ediyoruz. Şöyle yazalım. 0 artı 1 artı 2 nokta nokta artı n'in eşittir n çarpı n artı 1 bölü 2'ye eşit olduğunu kabul edelim yazalım. Kabul edelim. Kabul edelim. Şimdi bunu kabul ettik. O zaman n artı 1 için çözdüğümüzde de olduğunu gösterdiğimizde ispat tamamlanmış olacak. Artı n artı n artı 1. Yani n yerine n artı 1 koyduk. O şekilde tekrar çözüyoruz. N artı 1. N yerine n artı 1 koyduğumuzda n artı 1 olur. İçeride n artı 1 koyduğumuzda da n artı 2 olur. Bölü 2 eşit midir? Bakacağız. Şurasının biz n çarpı n artı 1 bölü 2 olduğunu kabul etmiştik zaten. Şöyle yazdık. Artı n artı 1. Tabanlarını eşitlemek için bunu da eşit yazalım. N çarpı n artı 1 bölü 2 artı 2n artı 2 eşittir n kare. Bunu da açıyorum artık. N kare artı 2n artı n. Buraya sığmayacak gibi. Artı n. Yok, sığıyor. Yine yazalım buraya. Artı 2. Şurası artı 2. Bölü 2. Şu ikiler gider. Burayı da açtığımız zaman n kare artı n artı 2n artı 2 eşittir n kare artı 3n artı 2. Şöyle yapalım.
Buradan baktığımızda n kare artı 3n artı 2'nin n kare artı 3n artı 2'ye eşit olduğunu görürüz. Yani tümevarım ispatı tamamlanmıştır. Eşit olduğunu gördüğümüz için yani tamamladık. Eşit olduğunu görmüş olduk. Şimdi baştan alacak olursak gördüğümüz ifadeyi birinci adımda koyabileceğimiz küçük bir değer, yani n eşittir 1 için bakıyoruz. Sağlandı mı? Evet, sağlandı. O zaman ikinci adıma geçiyoruz. Bu ifadenin doğru olduğunu kabul ediyoruz. Ve n eşittir n artı 1 için çözüme başlıyoruz. N yerine n artı 1 koyup çözdüğümüzde ise buradan da ifadelerin eşit geldiğini gördüğümüzde bunun doğru olduğunu kanıtlamış oluyoruz.